Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Zooba oynuyoruz. Ah. Neden videoya girdim de ara sıra atıyor? Anlamıyorum ben. Arkadaşlar Zooba yani şey Zooba'da yani Zooba çok güzel bir oyun. Oyunda yani beşli takım yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar yani Zooba'yı yükleyecekseniz ne olur tilkiyi seçin. Ben Buck'ı seçtim. <laughs> Ve büyük bir halt yedim. Bak iyi değilmiş ya. Ya neden anında teklif geliyor ya? Dakika gol bir. Arkadaşlar bugün kutu açacağız. Açalım. İlk önce etkinliklerimizi top toplayalım bir. Şöyle etkinlikleri toplayalım. Tamam. Şimdi bu dükkanda bedava bir şey varmış. Sonra kutularımızı açmaya başlayalım. Şöyle bedava altın. Ah! İşte bu. yedi seviye. Yükselteyim şunu da bir. Şunu bir yükseltivereyim. Çok yani burada hızlı para kasılabiliyor. üç bin iki yüz iki bin mi? Evet, bu yüzden hızlı kasılıyormuş arkadaşlar. Ben daha yeni keşfettim. Şimdi kutu açmaya başlayabiliriz. İlk mini ilklerden başlayalım. Tamam, güzel. Şimdi karakter olasılığı bunda yüksek. Hadi, hadi. Geliyor. Tilki ne olur tilki. Ne olur tilki. Shelly. <laughs> Shelly mi? <laughs> Lan Brawl Stars'a mı girdik? Yalnız bir şey söyleyeceğim. Shelly yay kullanıyor musun sen? Ben yay kullanın istiyorum arkadaşlar. Çünkü yay kullananlar çok iyi ya. Ne olur kullanıyorsundur. Dur. Bizim Shelly? Ha, burada. İstatistik ne olur yay. İşte bu. Ama bomba kullanmıyormuş. Neyse. İdare edeceğiz. Arkadaşlar. Yalnız tilki neden çıkmadı? Tilki aralarında en güçsüzü şu an. Yani diğer en güçsüzleri çıkardım, tek tilki kalmadı. Yani bu ikinci lig, tilki birinci ligde. Anlamadım. Bakın beşli takım var. Neyse girelim. Oh yeah. Arkadaşlar oyunda yani tilkiyi seçin ilk başladığınızda. Çünkü yay çok gerekli oluyor. Diğer karakterler mızrak kullanıyor. Yakından vurabiliyorlar. Şimdi ilk defa yay olacağım. Mızrak da alabiliyorum. Şaka gibi ya. Oo. Vuramaz ki, vuramaz ki. Ben vurdurtmuyorum kendimi. Puh. Lan. Şaka olmalısın. Şaka gibi ya. Yalnız bunun mermileri biraz farklı ya. Baksanıza.
Oy, güzel vurdum. Kabul edin. Bakın işte yay bu işe yarıyor. Hoppa. Aga ben vuracaktım. Sen niye vurdun? Ama merzi, mermisi zor doluyor ya. Puh. Bunun mermisi de kısaymış. Bir gidin ya. Lan medkit. Kabuk. Azıcık durayım bir. Bir sakin ya. Sakin kardeşim, sakin. Aa bir de suda da hızlı gidiyoruz. Güzel ya. İş görür bu. Tamam, güzel bir tane medkit basayım ben. Suda hızlı gitmesi benim bayağı işime yaradı. Arkadaşlar. Sonunda yaylı bir karakter çıkarttım ya. Ben yaylı karakter çıkartmak için ne kadar uğraşıyorum. Sizin haberiniz var mı? Aga anca çıkarttım ya. Gelme. Vururum. Gelme. Aa dur bir dakika. Ben sana özellik takayım. Bende ok özelliği vardı. Tamam, ben sana özelliklerimi takayım. Ee, e, acaba bu seviyede takılabiliyor muydu özellik ya? Unutuyorum her seferinde. Aa, az daha öldürüyordum. Mızrağa daha yeni, yani o kadar daha yeni alışıyorum da. Etrafta kolay ok buluyorsunuz arkadaşlar. Yani hiç dert etmeyin. Ok, ok nasıl bulacağım? Ee, ya nasıl bulacağım? Aşırı kolay buluyorsunuz. Ben benim karşıma mesela her seferinde e, çıkıyor. Gelme çakarım. Gelme çakarım. Yani boşa gittim abi. Aa, panda da arkadaşlar aslında panda da iyi. Çimenleri yiyerek can dolduruyor. Tam bir gıcık karakter değil mi ya? Aa, alan geliyor. Alan geliyor. Hop vurdum bir tane. Abi kabuk yapayım. Kaç. Hı. Medkit al, medkit. Medkit alın. Altın el bombası geldi. Gelmesine de. Uy. Ben medkit bastım. Kabuk. Ne oldu lan? Lan dondurdu. Medkit. Hadi canlan kardeşim sen de. Ya ne oluyor? Azıcık ileri geçmeme izin verebilir misiniz?
Bir tane medkit basayım da şunu alayım. Şu kütük özelliğini alabilir miyiz? Kamuflaj hoşuma gidiyor. Uy, altın silah. Altın. Ne ara bitti ya? Güzel de M V P olduk. Oh yeah, oh yeah. Evet arkadaşlar. Evet, devam edelim. Aa, bronz geliyor artık. Bakalım bronz ne alem. Oyun arkadaşlar bence çok güzel. Yüklemenizi öneririm. Yani beş kişi takıma girebiliyorsunuz. Brawl Stars'ta en fazla üç kişi oluyor değil mi? Hatta karakterlerin kendisine ait kupa yolu bile var. Bak lig, lig kupa yolu, karakter kupa yolu. Ben bu kupa yolda bayağı ilerledim. yedi yüz. Yeni emojiyi alacağım. Burada altı yüz. Seninle oynamıyorum ben çok. Zaten sen yavaşsın. Tamam. Büyük takımda oynadık. Güzel. Arkadaşlar vallahi yaylı karakter alın ben diyorum. Çünkü öbür türlü şey karakterler pek işe yaramıyor yani. Aslında tilki çıkmasını daha çok istiyordum. Çünkü tilkide bir kalkan var. Efsane. Şu cam yeri kırmak, aha, kırmama gerek yokmuş. Çünkü şey, burayı kırsam bile şey var. Yani altın bomba var. Bombasa bana gelmiyor bomba. Al aldım varsay. <laughs> Alamıyorum ki. Lan. Ya nasıl, nasıl korumayı öyle biliyorsun? İlla her şeyi ben yapayım değil mi? Heh. Kabuk bu işe yarıyor arkadaşlar. Arkadaşınız öldüğünüzde kabuğu kullanıyorsunuz. Böylelikle vuramıyorlar sizi arkadaşınızı iyileştirirken. Kabuk bu işe yarıyor. Yay alın ya. Yay bulun yay. Yay ya arkadaşlar, yaylar biraz kolay bulunur diyecektim. Hemen buldum bir tane. Yani ben ne zaman oyuna girsem yay buluyorum. Ama bunda aha orada bir tane yay var. Hadi vi vi vi, bana da ver. Ama bu saldırırken donuyor ya. Neyse sıkıntı olmaz. Bir de elektro yay var. Lan siz haritadan... Ha. Tamam.
Ne yapacağız kardeş? Şimdi kutuba doğru gidelim. Orada altın yay çok bulunuyor ya. Ha, şuradaki bronz silahlardan birisini al işte. Ya penguen çok hızlısın. Tabii gücü kaymak olunca. Al kaymak. Hadi be. Yay kullanması zor ama bayağı vuruyor. Benimki bir özellikle keskin nişancı. Ee, sanırsam harita şurada bitecek. Hadi be. Saldır. Gelmesin bir daha. Hadi merkeze doğru ilerleyelim. Aha ortada e, metal mızrak var. Hadi be. İşlemez, işlemez, işlemez. Oba. <laughs> Böyle oynanacak. Bu yoldan geçme. Lan hızlı. Allah'tan suda hızlı yürüyoruz ya. Lan ne oluyor? Ben en iyisi kalkan yapayım diyeceğim de. İyi daldılar. Şimdi ben sana özellik takabiliyor muyum? Taka, takabiliyorsam hemen takmam lazım da benim. iki yüz metre yüz. Neyse. Bruce ile bir dona öldür. Donat mı? Ay dona.
Benim asıl seni açmam gerekiyordu. <laughs> Ben neden onu açtım? Neyse şu Shelly'nin diğer özelliklerini de alalım. Tamam. Tamam, ben artık seni açabiliyorum. Ya bundan karakter çıkmıyor arkadaşlar. Kasalardan çıkıyor bu. Tam tamına kasa değil. Bu anahtar sembolü. Bir kasa. <laughs> Kasa diyorum. Kasa kasa kasa. Sen güçlü bir tane kasasın. Şimdi girelim. Bakalım özellik takabiliyor muyuz? Takabiliyorsak iyi. Takıyoruzdur diye düşünüyorum. İnşallah takıyoruz. Bakalım. Kaçta açılıyor özellikler? İkinci seviyede açılıyormuş. Bir tane ne şey Shelly'nin jetonu lazım. Bir tane Shelly jetonu. O jeton da çıkmalı hemen bana. Neyse. Arkadaşlar bayağı olmuş videonun süresi. Neyse burada bitirelim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, evde kalın, hoşça kalın. Ben de yeni karakteri denemeye başlayayım. Oh, iyi, iyi. Burada emojiler de var. Söylemiş bulunayım. Baksana çimi yedi, çimi.